Ptolemeus, Antarktika'nın varlığını bilimsel bir temele dayandırarak öne sürmüştür. Bu durum, antik dünyanın haritalama anlayışının gelişimine önemli katkılarda bulunmuştur. Antarktika'nın keşfi, özellikle Avrupa'dan gelen denizcilerin rekabeti sayesinde yeni haritaların ortaya çıkmasına yol açmış ve bu durum aynı zamanda keşif çağını başlatmıştır. Piri Reis'in haritası, Antarktika'nın varlığını gösteren ve o dönemde bilinmeyen bir kıtanın detaylarını sunan önemli bir keşif olarak kabul edilmektedir. Piri Reis, haritasını oluştururken kaybolmuş uygarlıklardan ya da uzaylılardan bilgi almadığını açıkça belirtmiştir. Bu durum, haritasının gerçekçi bir temele dayandığını göstermektedir. Öte yandan, Orontius Finaeus'un bin beş yüz otuz bir yılındaki haritası, gizemli Güney kıtasını tekrar gündeme getirmiştir. Ancak bu harita, günümüzdeki Antarktika'nın görünümüne oldukça benzemektedir. Charles Hutchins Hapgood, antik haritalardaki gelişmiş tekniklerin kaybolmuş bir uygarlığa ait olduğunu iddia etmiştir. Bu iddialar, eski haritaların bilimsel bir temele sahip olabileceğini düşündürmektedir. Bilim, kapalı fikirli akademisyenler yerine açık fikirli bireyler sayesinde ilerlemektedir. Bu durum, insanlığın gelişimi açısından büyük bir önem taşımaktadır. Hapgood'un teorisi, dünyanın litosfer tabakasının çok hızlı bir şekilde kaydığı iddiasını içermektedir. Ancak bu teori, günümüzde jeoloji bilgimizle neredeyse imkansız görünmektedir. Nazi Almanyası'nın Antarktika'ya yönelik keşifleri, bölgedeki doğal kaynakları elde etme amacı taşıyordu ve bu durum, savaş sonrası gizemli olayların temelini oluşturmuştur. Antarktika Anlaşması, ülkelerin bölgedeki doğal kaynakları kullanmalarını engellemek ve olası savaşları önlemek amacıyla imzalanmıştır. Admiral Byrd'ün keşifleri ve yeraltı medeniyetleriyle ilgili iddialar, aslında çeşitli kitaplar ve programlar üreten kişiler tarafından ortaya atılmıştır. Antarktika'da bilimsel çalışmalar yürütmek isteyen elli altı ülke, gerekli izinlerle araştırmalar gerçekleştirebilmektedir. Türkiye'de bu ülkeler arasında yer almaktadır. Buzul erozyonu, en sert kayaları bile keskin kenarlarla şekillendirmekte ve bu durum, Antarktika'nın dağlarının keskin kenarlarına neden olmaktadır. Antarktika'da yaz aylarında açılan doğal mağara girişleri bulunmaktadır. Ancak bu mağaraların uzaylı iniş alanları olarak adlandırılması yanlıştır. Bu doğal oluşumlar dikkatle incelenmelidir. Sonuç olarak, Antarktika'nın altında eski bir medeniyetin kalıntıları olup olmadığı sorusu, bölgenin tarihi ve bilimsel araştırmaları açısından ilginç bir tartışma konusunu oluşturmaktadır.